Sinem, biraz gündemi değiştirelim.
Evet.
Futboldan biraz ayrılalım şimdi istiyorsan.
Aslında bugünün gündemi.
Bugünün, dün gecenin gündemi
Bu sabah diyelim biz. Çünkü sabah 9 gibi bitti.
boks, doğru tabii boks diyelim. Sen de takip ettin mücadeleyi. Jake Paul ve Mike Tyson karşılaşması tüm dünyada ve özellikle ülkemizde de sosyal medyada gerçekten büyük yankı buldu, ilgiyle de takip edildi.
Ettim valla. Evet.
Bir giriş yapalım, sonrasında zaten uzun uzun konuşacağız.
Yani aslında tam beklenildiği gibi oldu. <laughs> Jake Paul'un Mike Tyson üzerine çok fazla gitmedi. Mike Tyson'ın tabii ki yaşı itibariyle o 58'e 27, o eski gücünden, hızından daha doğrusu uzak görüntüsü ama yine de tabii ki mücadele eden, yatmayan, son ana kadar
58 yaş. Evet. Evet.
aslında ringte kalmaya çalışan bir Mike Tyson vardı. Daha çok korumada, daha az yumruk sallayan bir Mike Tyson vardı. Diğer tarafta Jake Paul de aslında maç sonu basın toplantısında da söylemiş. Hani neden knockout etmedin gibi bir soru var.
Evet.
Çünkü edebilirdi. İzleyen herkes katılır bana diye düşünüyorum. O da hani knockout edilmeyi hak etmeyen biri, mücadele eden birine knockout yakışmazdı tadında bir şey söylüyor.
Zaten saygı da gösterdi öncesinde. Evet tabii. Maç öncesi de önünde, müsabaka öncesi de önünde saygıyla zaten eğildi, saygı gösterdi.
Maçın son roundunda da yaptı. Son 10 saniyesinde de böyle maç devam ederken saygısını gösterdi.
Evet.
Tabii ya çok değişik duygular aslında. Boks severler ya da böyle ucundan kıyısından bence herkesin hayatına dokunuyor. Sevip sevmemek ayrı bir tartışma. Onu konuşmuyorum ama Mike Tyson tabii ki bir ikon. Yani yaptıklarıyla, düşüşüyle, sonra tekrardan yükselişiyle, işte hayatının zorluklarıyla, bir yandan çok tartışmalı, eleştirel bakılan hatalarıyla vesaire, hani çok özel bir karakter, ikon bir karakter.
Kariyeri de. Evet.
Onu tekrardan görmek enteresandı. Yani şöyle, herkes maçtan önce bunun hani böyle biraz şova döneceğini düşünüyordu.
Şova yönelik belki de.
Tam olarak şova dönmedi bence. Yine bir mücadele vardı. Hani çok sulu bir maç oldu diyemem ama tabii ki Mike Tyson'ın bacakları, ayakları artık onun istediği hızda hükmetmiyordu.
Normal. Yaş 58 tabii.
Bu arada yine de birkaç tane salladığı iyi yumruk var.
Tabii sert yumrukları var.
Birkaçı denk gelseydi daha sıkıntılı olabilirdi Jake Paul için ama tabii yani özellikle ayakları, bacakları o süratini kaybetmiş. Mike Tyson hep çok patlayıcılığıyla kazanan, çok seri, çok hareketli, çünkü kısa da olduğu için boyu, o patlayıcılığıyla bilinen bir boksördü.
Tabii çok seri. Evet. Tabii.
Ondan tabii uzaklaşmış olduğunu görmek biraz üzücü. Enteresan duygular yaşadım açıkçası. Mesela maçtan önce herkes o peri masalına inanmak istiyor. Herkes o romantizmi <laughs> hissetmek istiyor. İşte bir tane çıkarıp acaba Jake Paul'ü sarsar mı?
Knockout eder mi? Herkes işte Rocky 6 benzetmesi de yapanlar var.
Evet, benzer bir şey olur mu?
İşte
İlk iki round işte saldıracak, orada alabildiğini alacak, sonra işte biraz daha ritmi bulacak vesaire falan. Tabii bunlar hep bizim umut ettiğimiz <laughs> peri masalları. Biraz o hikayeleri severiz. Sporun romantikliğini de seviyoruz.
tabii.
Biraz oydu aslında. Yoksa hakikaten gerçekçi anlamda baktığınızda 58'e 27 çok büyük bir fark.
Tabii yani muhakkak.
Hani 45'ler olsaydı belki 50 bile, 50 Mike Tyson'ı bile olabilir ama 58 artık çok.
58'de bile müthiş bir performans gerçekten.
Evet, karşısındaki 27 yaşında bir boksör olunca aradaki fark çok büyük göründü.
Tabii, tabii.
Yani yoksa yine de kendini bu kadar hazırlayabilmiş olması, ringde 10 round, 8 round dayanabilmiş olması, yatmaması, yumruklardan yine böyle o kas hafızasıyla kaçışı falan, onlar yine çok heyecanlandırdı bu arada.
Tabii hala çok fit yine. Hala seriydi değil mi yani baktığımızda? Hala seri çabuk.
Evet, yani böyle 6. rounddaydı galiba, böyle ipe yaklaştığı bir yer var. Orada resmen hafızasıyla yine Jake Paul'den kaçtı. Onları izlemek güzeldi. Benim için en heyecanlandığım anda ringe çıkacağı andı. Çünkü hep işte çok büyük bir ekiple çıkarlar. Jake Paul de arabayla, bir şovla giriş yaptı. Ama o tek başına çıktı. Onu izlemek, yani o yolu yürürken ki Mike Tyson'ı görmek, 2024 yılında Mike Tyson'ın canlı bir maçına şahit olabilmek çok heyecan vericiydi. Devamı da tahmin edilebilirdi.
Konuşmaya devam edeceğiz. Bu karşılaşmayı bir haberimize bakalım. Biraz orada da detaylar var. Sonrasında farklı rakamlar da var. İki ismin de tabii kazançlarına yönelik de bazı bilgiler, haberler var.
<laughs> Evet, onu da konuşuruz.
Bir habere bakalım, sonrasında devam edeceğiz.
One last time, Jake Paul, Mike Tyson.
Tüm zamanların en büyük ağır siklet boksörlerinden biri olarak kabul edilen 58 yaşındaki Mike Tyson, 27 yaşındaki YouTuber Jake Paul'la ringde karşı karşıya geldi. Merakla beklenen karşılaşma 08.08'de başladı.
Culture, and there it comes.
Karşılaşma Teksas'ta bulunan ve Amerikan Futbol Ligi'nin ünlü takımı Dallas Cowboys'a da ev sahipliği yapan 80 bin kapasiteli AT&T Stadyumunda yapıldı. Dünyanın büyük heyecanla izlediği maçı Jake Paul kazandı. Jake Paul 8 round sonunda Mike Tyson'ı 78-74 puanla yendi.
Jake Paul, mücadele öncesinde yapılan anonsun ardından arabayla ringe geldi. Mike Tyson, tarihi boks maçı için saat 05.30 sularında müsabakanın gerçekleştirileceği AT&T stadına geldi. Tyson'ın giydiği ceketin üzerinde Iron Mike yazması dikkat çekti. Efsane boksörün ceketi tüm dünyanın gözünün kulağının çevrildiği müsabaka öncesinde gündem oldu. Mike Tyson, tarihi maçın yapılacağı AT&T stadına giriş yapmadan önce bir paylaşım yaptı. Gündem olan ceketiyle arkadan çekilmiş fotoğrafını paylaşan efsane boksör, "Parti zamanı" notunu düştü.
I tried to give the fight.
Maçın ardından konuşan Jake Paul, "O bir ikon, o kesinlikle the baddest man on the planet ve onunla dövüşmek benim için bir onurdu" ifadelerini kullandı. Mike Tyson ise "Bu son maçım değil" dedi.
Yeah.
You're the star.
I'm just happy to be here. I love you too. Thank you.
Evet, yani iki tarafta birbirine karşı güzel açıklamalarda bulundu. Hatta Jake Paul da o en iyisi, tarihin en iyisi şeklinde bir açıklaması vardı.
Evet.
Şöyle baktığımızda tabii izleyicilerimiz belki de Jake Paul kim diye bakmışlardı.
Hı hı.
Tanımayan muhakkak vardır ülkemizde. YouTuber ve boksör aynı zamanda.
Evet.
20 milyon, düzeltiyorum 20.8 milyon takipçisi var ve 7.7 milyarda yaklaşık izlenme oranına sahip bir isim. 2018'de başlamış boks kariyerine.
Evet, zaten ilginç olan o. Çünkü hani bizim hep konuştuğumuz boksörler, profesyonel boksörler bunu hep işte 7-8 yaşlarında, çocukluk yaşlarında başlıyorlar. Çok uzun bir çalışma süreci vesaire üzerine işte mücadele edip kazanıyorlar, kazanamıyorlar. Genelde böyle hikayeleri duyuyoruz.
Yani 6 yılda fena değil.
Tabii şimdi Jake Paul'unki biraz farklı. Daha yeni nesil <laughs> boksör diyebiliriz.
Şova şova. <laughs>
Yani o da işte sosyal medyadan çıkıyor, influencer. Ama şöyle bir şey var. Bence yani araştırmalar, konuştuğum, bu işi bilen insanlarla konuştuğum kadarıyla söyleyeyim. 5-6 yılda önemli boks müsabakalarına çıktı, kendini yetiştirdi, çalıştı. Yani bu saygı duyulmayacak bir şey değil. Ama tabii ki yani bu işi çocukluğundan beri yapan profesyonel bir boksörle, yaşıtı bir boksörle mücadelesini o anlamda görmedik. Mesela ben hani birkaç kişiyle konuştuğumda Klitschko 48 yaşında, mesela Klitschko'nun yenebileceğini düşünüyorum Jake Paul'u. Orada öyle bir fark var. Ne olursa olsun verdiği mücadele önemli. Sonuçta ringe çıkıyor, yumruk yiyor, yumruk atıyor. Yani bunlara cesaret edebilmesi, oraya kendini getirebilmesi önemlidir. Önemli bir çalışma ve azimdir.
Ve karşısında Mike Tyson.
Evet ama yani profesyonel anlamda çocukluktan beri boksör olarak yetişmiş bir kendi yaşıtıyla mücadelesinde ben çok şanslı olacağını da düşünmüyorum. Onu da söylemiş olayım.
Evet, bakalım bu karşılaşma sonrasındaki gelişmeleri de takip edeceğiz.
<laughs> Aslında maç öncesinde çok da bir tepki çekti. Bence bu biraz tabii pazarlanmasıyla da alakalı.
Yani 2 milyona satılan koltuklar varmış.
Vardı evet. Yani işte hareketleri, söyledikleri sanki saygı duymuyormuş gibi.
Hemen ringin orada.
Bence biraz da işte harlamak için o reklamı. Çünkü 3-4 gündür sadece bu konuşuldu tüm dünyada.
Tabii hatta Mike Tyson'ın da bir teması oluyor toplantıda, müsabaka öncesinde tokat atıyor yani.
Tokat atıyor bayağı tokat. İyi tokattı diyor bu arada maç sonunda da ona da şey ayağına basıyor.
Ben biraz yumuşattım teması ama. Ha evet.
Ya ona diyebiliriz bence tokat <laughs> attığını, çok net bir görüntüydü çünkü ayağına basıyor.
Jake Paul. <laughs> Baksana ama şu anda mesela Mike Tyson'ın fizik hakikaten çok iyi.
Yani 58'de bir 6 ayda falan bu şekilde hazırlanmış olması tabii ki kas hafızası diye bir şey var ama yine de çok acayip.
Tabii altyapı da var. Hafızası var.
Sevdi de zannediyorum ringi özlemiş yine çünkü bitmedi diye birkaç kere söyledi. Bilmiyorum tabii artık bundan sonrası ne kadar rekabetçi olabilir ama.
Hatta öyle bir soru da geldi. Abisiyle dövüşmek istediğini söyledi.
Evet, seninle dövüşmek istiyorum dedi.
Hatta evet, orada da sonra yine tatlı atışmalar yaşandı.
Evet oldu orada. İşte o tatlıyla hadsizlik <laughs> arasında ufak bir şey var.
Şunu konuşalım. Haberimizde de vardı.
Hı.
Satışa çıkarılmış Mike Tyson'ın üstündeki
Hangisi? Aa evet, çok güzel bu arada. Yani olsa buraya shipping zannetmiyorum <laughs> Türkiye'ye olduğunu alırım. Anıdır yani.
altına bir kotu giy üstüne, değil mi?
Müthiş. Bayılırım zaten böyle salaş evet tarza.
Çık dışarı. Hafif bol.
Bence çok güzel. Kendi de hemen kendi ürünlerini böyle paylaştı maçtan önce.
Evet. Bir daha görebilir miyiz üstündekini Mike Tyson'ın?
Party time dedi. Çok güzel ceket. Çok güzel ceket. Maça da o hep klasik halde simsiyah.
Ya da NBA oyuncularının veya boksörlerin de gördüğümüz aslında tarzda
Evet. Bu arada herkes, ha şunu da söyleyeyim, yayınlayan platform için çok kötü bir reklam oldu, sınavdı, korkunçtu.
sınav mıydı? <laughs>
Çünkü şöyle bu maçtan hemen önce kadınlarda çok muhteşem bir maç vardı bu arada. İnanılmaz o da rekabetçi bir karşılaşmaydı. Orada da hatta haksızlık iddiaları var ve ben katılıyorum haksızlık olduğuna Serrano'ya. Onu da paylaşmış olayım, şunu söyleyeyim. Orada gitmeye başladı çünkü herkes izlemeye, yüklenmeye başladı. Sonrasında yani tarihi maçta neredeyse yayın hiç yoktu. O platformda söyleyeyim mi söylemeyeyim bilemedim. Herkesin malumudur zaten artık.
Evet. Ülkemizde
Çok zor şartlarda izlendi maç. Birçok kişi maalesef kendi platformundan izleyemedi yani maçı. Maç sırasında yayın tamamen çöktü. Birçok kişi Türkçe dil desteği olmamasına da epey tepki göstermiş.
evet.
O açıdan çok kötü bir sınavdı, onu da söylemiş olayım yani.
Evet, buradan var mıdır eklemek istediğim şey? Yani tabii şu var, Jake Paul'un da kıyafeti yaklaşık galiba 1 milyon dolar civarındaymış ve sponsorlarla birlikte tabii
Onlar parayı kazan. Bu arada yani şu şovdan herkes parayı kazandı. <laughs> Olan izleyicilere oldu.
Tyson hani tam rakam belki doğru olmamakla birlikte
40 milyon dolarlara yakın kişi başı kazanıldığı konuşuluyor.
122'ler sponsorluklarla birlikte tabii maçtan totalde 100 milyon doları geçen rakamlar.
Ha, yok, bu salt maçtan kırkar gibi. Evet. Yani onlar bir şov yaptı, biz izledik.
Güzel, güzel, güzel para. <laughs>
<laughs> Onlar da sırf o değil bu arada. Yani ekrana gelen işte manken, ekrana gelen işte Jake Paul'ün sevgilisi, o da bu arada şey sporcu, olimpiyat sporcusu, olimpik sporcu.
Evet tabii.
O işte ne bileyim orada kenardan geçen biri falan, onların hepsinin sosyal medyası falan da uçmuş.
Tabii tabii. Tabii.
Ya oraya giden, orada görünen herkes keyfini tadını çıkardı, olan da bize oldu vallahi.
Ya kolay değil.
<laughs>
Tribünde işte bazen yayıncı kuruluş tabii burada da
Çok büyük ünlüler vardı. Shaq vardı. Hatta o önden bir röportaj yaptı.
bizim ülkemizden de takip eden vardı farklı isimler.
K-Tablo sundu zaten. Sanıyorum Acun Ilıcalı ve ailesi oradaymış.
Evet.
Bir fotoğraf paylaşımı gördüm.
Acun Bey de orada.
Charlize Theron oradaydı.
Çok önemli isimler takip etti.
Evet.
Tabii günümüzde reklamın önemi çok büyük tabii ki.
AT&T'de tabii.
Geçen Euroleague maçında bir tane kadın taraftar ekrana geldi.
Hı hı.
Belki biliyorsundur.
Evet <laughs> gördüm.
Kadının bir anda, Olympiakos maçı galiba, kadın bir anda takipçi sayısı fırladı.
Olympiakos maçı değil mi? Evet. Daha buraya gelirken gördüm haberi. 100 bini geçmiş galiba.
İnanılmaz yani, normal sıradan orada maçı takip eden bir vatandaştı.
Öyle öyle. Sosyal medya artık hayatın önemli bir parçası.